Ya yolda mısın? Araba kullanıyorsan meşgul etmeyelim. Var mı diyeceğim? Tamam. Ya şimdi Namık Hoca'nın telefonu ya ben hakikaten oynuyordu oynuyordu.
Can, canlı mama canlı.
Hakikaten oynuyordu. Canlı anlattım ben sana. Hı hı. Rüzgar var biraz yatırıyor ama çıkmıyor ya. Kaydetti canım, şey doktor çekti.
Vereyim de götürün de uçun hoca.
Bir de şey de bıyıksız da çünkü dişi de.
Hı.
Hı? Vallahi.
Hoca uçurursa götürsün.
Evet.
Yani uç, uç.
Za ya, ha baş, başkasına verin de zaten hocam alır.
Sen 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 uçurt, uçuruyorum diyorsun ya, uçur.
Var diyor, bıyıksız bu diyor.
Sonuna kadar uçur.
Dişi olduğu için bıyıksız.
Yo uçur.
Eee. Bıyıksız dişi.
Hı. Tamam. Hadi aleykümselam. Bundan da selam var.
Bıyıksız Arap dişiydi.
Sağ ol. Sağ olasın. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Bak bak.
Akşam herhalde şeyde Akyokuş'ta oturacak gibiler.
Aa takmış yine.
Ya niye öyle yapmıyor?
Vallahi dönüşte herhalde oturacak. Öyle mi Adnan?
Geliyor hocam. Hocam geldi.
Abi
Çektim, çektim.
Hocam geliyor.
bilmiyorum ki nasıl ya bir şey demediler.
Bak yine oyuna girdi.
Çekiyorum, tamam.
Bak başladı şu anda.
Bak hocam. Bak hocam. Ulan bu kerata uçtukça mı iyi oynuyor?
beş, altı,
Yalnız minareyle bak hocam, minareye geçmedi mi?
dokuz,
Geçiyor canım.
Bak minareyi de al hocam da minareyle.
on bir,
Tamam, minareyi de gördük.
Minareyle ölçüsünü al bak.
iki, on üç.
Tamam. Mi- minareyi de gördük, hadi.
<laughs>
Her seferinde on beş yirmi oynuyordu. <laughs>
İbrahim, İbrahim Akıncı bölümünde selam var Kadir abi.
Hayır. Ya işte rüzgar var ya.